Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün basamak adı ve basamak değerini öğreneceğiz. Basamak adı diye bağırıyor Nurumuz. Konu basamak adı, basamak değeri, basamak adı bulma, basamak değeri bulma. Şimdi bunların basamak adını ilk başta öğrenelim de sonra basamak değerine geçeceğiz. Basamak adını öğrenelim. Basamak adı, basamak adı yani bizim basamak adlarımız birler basamağı, birler basamağı, onlar basamağı. Unutmayın, aralarında aralarında yer var. Şimdi bu topları sayalım. Bir, bir, bir dakika. Bu kalem yazmıyor tam olarak. Mavi alalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz tane varmış. Şimdi otuz sekiz, otuz sekiz tane var. Birler basamağı ve onlar basamağını sırayla yazıyoruz. Arkadaşlar burası onlar basamağı, burası birler basamağı. Sakın şaşırmayın. Onlar ve birler zaten belli oluyor. Birler bir basamaklı. Onlar da yani iki basamaklı oluyor. On iki basamaklı bir sayı. Bir bir basamaklı bir sayı. Bir kaç basamaklı? Bir basamaklı. Onu yazalım bir de iki basamaklı. Bir, bu da iki. İki basamaklı. Bunu sakın on iki olarak görmeyin. Ayrı bunlar. Bakın. Bunlar on, on. Onlar basamağı diye o yazdım, yoksa etmez. Burası da birler basamağı. Şimdi hani bu onlar basamağıydı ya. Basamak adı bu işe yarıyor. Basamak adıyla bunu yapıyoruz. otuz yani onlar basamağı. otuz demek. Birler basamağı ise bu. Burada da göstermişim biraz büyük bir şekilde. Arkadaşlar şimdi biz de buradan istiyor ki buraların basamak adlarını yazalım. Arkadaşlar bu kaç basamağıydı? Onlar basamağıydı. Bu neydi? Birler basamağıydı. Yani dokuz. Ne? Bunun ok nerede? Burada. Birler basamağı ve onlar basamağı.
Bu ise aynı şekilde yapacağız. Yok ben oklara bakmayayım direkt yapayım diye bir şey yok. Bazen farklı gösterebilir. Bak bunu öğrenin bence. Bazen mesela bu illa hep burayı gösterecek diye bir şey yok. Belki burayı da gösterebilir. Oklara bakmanız lazım. Bir. Birler basamağı zaten. Burası neydi? Birler, onlar. Yazalım birler, onlar. Bunlar kesin sayılar çocuklar. İki basamaklı bir sayının kesinlikle sağ tarafı birlerdir. Sol tarafı onlardır. Bize göre yalnız. Yazalım. Bunları böyle yapabilirsiniz. Bu birler basamağı. Bu da onlar basamağı. Çocuklar bugün iki konu öğreneceğiz. Basamak değeri ve basamak adı. Şimdi bunu da yazalım. Ok buraya denk geliyor. Basamağı sığmaz. Burası da onlar basamağı. Çocuklar benimki sığmadı. Biraz alta kaymış olabilirim. Basamağı onlar basamağı diyor burada. Birler basamağı tam çıkmamış. Çocuklar bu bir. Ben üstünden geçtim. Ha bir de yani bir de birler basamağı da ikiler de ikiler basamağı diye bir şey yok. Onlar da birler. Bizim türlerimiz zaten onlar ve birler. Tür bunlar, tür. Bunlar tür. Tür. Bunlar tür. Unutmayın sakın. Burası onlar. Basamağı yazmayı. Hı. Basamak yazmayı unutmayın. Burası birler. Çocuklar bunlar da işlem yaz- yapmanıza gerek yok. Burası birler. Burası da onlar. Çocuklar bu videoyu izlerken veya sadece bu değil bu kanalı izlerken, ders kanalları izlerken kesinlikle kağıt kalem veya kağıt kalem ve ders notuna, ders notu gibi defterlere ihtiyacınız olacaktır. Arka yapmış mıydık? Yapmıştık. Türlerini buraya da yazalım. Türlerini buraya da yazalım.
Çocuklar benim yazım biraz kötü olabilir. Şimdi basamak değerine geçiyoruz. Arkada mıydı basamak değerinin anlatımı yok orada. Şey, şey soru var, neydi adı? Şey, tekrarlı soru var arkada. Arkadaşlar basamak değeri veya çocuklar basamak değeri o sayının değeri demek yani. sekizin değeri kaç? sekiz. otuzun değeri üç değil. Sakın, sakın, sakın bu hatayı yapmayın. Sakın. otuzun değeri otuzdur. otuz sekizin değeri, bakın bunun değeri otuz, bunun değeri sekiz. Kalemimizi değiştirelim, biraz renkli yapalım bence. Pembe renk. Mora çok yakın oldu bu. Böyle bir pembe renk alalım. Hatta yok, pembe de almayalım. Turuncu alalım. Sarıyı kullanmayacağım, gözükmeyebilir. Arkadaşlar dokuzun bir sonraki on olsa bile dokuzun değeri dokuzdur çocuklar. kırkın değeri ise kırktır. Sakın dört yazmayın. Sakın sakın sakın. O zaman o zaman bunun hani bunun bu kırk dokuz diyoruz ya, adı üstünde kırk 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 dokuz kırk dokuz adı üstünde kırk dokuz. Şimdi bu şekilde yapalım. Burası bir, burası yedi. yetmiş. yedi yapmayın, yanlış söyledim. yetmiş. doksan dokuzun değeri, sakın buraya dokuz yazıp geçmeyin. Burası doksan, doksan dokuz. Ya adı üstünde doksan dokuz, bunu yapanlar var. Tamam ha, tamam yani birkaç kere yapabilirsin ama veya bir kere falan yapabilirsin ama yani hep yapanlar var. Yapmayın bunu. bir, burası bir oluyor. Burası seksen oluyor. seksen bir. Bunlar ayrı. Ben siz öğrenin diye yapıyorum. seksen bir. Se- pardon. kırk dokuz adı üstünde kırk dokuz. Şimdi hızlıca öğrendiğimiz için hızlı yapıp geçelim. Diğer sorulara geçelim. Okun nereye gittiğini iyi yapın. Burası yirmi üç çocuklar. yirmi üç burası. Burası. Çocuklar aşağıdaki soru farklı. Biz hani burada diyordu ya, sayıyı o oluşturmuş, ondan bizim değerini oluşturmamızı istemiş. Bu sefer tam tersi. Tersi. O değerini yazmış, bizim Sayıyı bulmamızı istemiş. Neydi? otuz üç. Çocuklar her zaman basamak değerinde alttaki, yani şöyle yapalım. Alttaki derken oradaki alttaki değil. Veya buradaki alttaki değil. Buradaki altları değil. Burası değil. Çarpı atamadım şu anda. Oradaki alt değil. Şuradaki alt. Buradakilerin altı. Yani bu sorunun altı. Bu sorunun altında her zaman otuz otuz muydu? Evet, otuzdu, bir anda karıştırdım. otuz. Normalde zaten otuz. otuz üç basamak değeri ne? üç ile üç yazıp geçmeyin. Bu yanlış, bu yanlış. Tabii ki de otuz böyle yazacaksınız. Bu doğru davranış. Yapmayın sakın. Tamam, birkaç kere hata yaparsınız ama yapmayın. Neyse, öğrendik artık, hızlıca yapalım. Burası yirmi dokuz, bu yirmi iki çocuklar. Burası on çocuklar. Bunu yanına yazmayacağım zaten. Yazmış kendi, vermiş cevabı. kırk, kırk ve beş. kırk beş. elli. Biraz çok yazmışım. elli, pardon. elli beş. elli beş ediyor. Yanlış yazdık. elli beşi şuraya yazalım çocuklar. Bununla bunun bir alakası yok. Bu alttakinin elli beş. Arkadaşlar şimdi de elli. Ha tamam. yetmiş. Burası yetmiş beş. yetmiş beş. Aman yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. Unutmayalım. Burada, buradaki soruda her zaman alttaki birincidir. Her zaman değil. Basamak değerinde her zaman alttakidir. Unutmayın. Evet, videomuzun sonuna geldik ve tekrarlı sorumuzu soruyorum. Yüzün basamak basamak adı ve basamak değerlerini yazınız. Yazabilir misiniz? Ve size gülücükler yolluyorum, kalpler yolluyorum, yıldızlar yolluyorum. Görüşürüz.